1 Eylül Uşak'ımızın kurtuluşunda
27 Haziran 2023 tarihinde Uşak Belediye Başkanı Mehmet Çakın'ın da katılımıyla 1 Eylül Sanayi Sitesi Yapı Kooperatifi 2023 yılı mali kurulu düzenlendi ve asıl gündem maddesi ise 3. Sanayi Sitesi'nin yapımı oldu.
Bu alan kooperatifimizin hayırlı uğurlu olsun. 1 Eylül Uşak'ımızın kurtuluşunda burada ilk dükkanların dikildiğini göreceğiz arkadaşlar.
Burada açılış konuşması yapan Mehmet Çakın sanayi esnafına 2009 yılından beri bekledikleri 3. Sanayi Sitesi yapımı için 1 Eylül tarihini işaret etmişti ve bu tarihte burada binaların dikileceğini söylemişti. Mehmet Çakın ve ekibi göreve geldikten 2 ay sonra Karmadere Organize Sanayi Bölgesi'nin hemen yan kısmında yer alan bölgede 3. Sanayi Sitesi'ne 31 Mayıs 2019'da ilk kazmanın vurulduğunu duyurmuştu. Şu anda 3. Sanayi Sitesi'nin yapılacağı alandayız ve görüyorsunuz sizler de herhangi bir bina dikilmemiş. Yine Mehmet Çakın verdiği sözü tutmadı diyebiliriz buradan. Ve yine 3. Sanayi Sitesi esnafının 3. Sanayi Sitesi bölgesinde yapılacak dükkanlar için hayalleri başka bahara kaldı diyebiliriz. Uğur Medya olarak uzun zamandır gündeme aldığımız ve kamuoyu için haber yaptığımız 3. Sanayi Sitesi yapımı için son mali kurulda Mehmet Çakın 1 Eylül'de binaların dikileceğini göreceksiniz dedi.
Bu mali genel kurulumuzun ertesinde ilk adımlarını atacağız ve inşallah kooperatifimizin de adına verdiği gibi 1 Eylül Uşak'ımızın kurtuluşunda burada ilk dükkanların dikildiğini göreceğiz arkadaşlar.
Uşak'taki sanayi sitesi esnafını umutlandıran bu konuşma artık onlar için heyecanlı bir bekleyiş haline gelmişti ve yeni dükkanlarına kavuşmak için gün sayıyorlardı.
Bak görüyorsunuz işte bizim yetkililerimiz böyle yani. Yapacağımız bir şey yok. Biz de beklemekten başka bir hal çaremiz yok yani. Bekliyoruz sadece.
Evet, bugün 1 Eylül 2023. Bu önemli günde Uşak tam 101 yılı önce düşman işgalinden kurtulmuş ve zafere ulaşmış. Ve aynı zamanda 3. Sanayi Sitesi'nin yapımı için önemli bir tarih verilmişti. Burada dükkanları görebileceğimiz bir tarih. Ama şu an geldik gördük ki burada hiçbir çalışma olmadığı gibi sizler de görüyorsunuz. Sadece bir ben, bir de sizin de göremediğiniz kameraman arkadaşım var ve herhangi bir çalışma da yapılmamış.